Tarihimize sahip çıkmak için doğru zaman, Türkiye Yüzyılı için doğru adam.
Dede, doğru zaman ne demek?
Doğru zaman demek, çok eskiden kurulan hayallerin artık gerçekleştiği zaman demektir evladım. Hatta sen özgürce hayaller kur diye ta bulutların üzerine çıkıldığı zaman demektir. Tüm çocukların sapasağlam evlerinde huzur ve güven içinde yaşadıkları zamandır. Topraklarımızdan bereketin fışkırdığı, yanaklarının alal olduğu zamandır. Deden her nerede olursa olsun sizi özlediğinde hemencik yanınıza geldiği zamandır. Babaannenin hiç üşümediği, mutfakta o bayıldığınız yemekleri pişirdiği zamandır. Anladın mı şimdi doğru zaman ne demek?
Seviyorum, çok seviyorum,
Peki dede o zaman doğru adam kim?
seviyorum.